Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta bu arada yanımda Emirhan var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar en çok güç küpünü toplayan kazanır. Eğer kaybedersek de birimiz birimize ceza verecek.
İstediğimiz ceza verebiliriz mesela.
Evet.
Arkadaşlar bunda Esma'nın kesin bende şansı yok. Brawl Stars'ın en iyi oyuncusu benim çünkü. Biliyorum.
Yalan söylüyor. Demin düello oynadı. Anca yani çok kötü oynadı bence.
Herkesin bir kötü olduğu bir şey vardır arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur çok %100. Ben belki duelloyu ben bilmiyordum mesela. Duello'da 3 kişinin olduğunu bilmiyordum ben mesela.
Neyse. O zaman ilk ben oynuyorum.
İlk ben, sen oyna, kızlara önden verelim.
Oynuyorum.
Hadi.
Evet.
Evet, başlıyor arkadaşlar. Acaba Esma oyunun Esma çift kişilik oyun açmışsın. Aferin sana.
They say she's too wrapped up in herself.
Ya.
Hashtag haters.
Arkadaşlar bir dakika, yanlış çift hesaplaşma açmışım.
Breathe again.
Onu düzeltip hemen geliyorum.
Arkadaşlar daha demin yanlışlıkla bir şey yanlışlıkla yaptık. Hesaplaşma oynayacağız dedik, çift kişilik hesaplaşma açmışız ya.
Evet.
Şimdi düzelttik onu.
Did someone follow me? I can finally breathe again.
Evet, güç küpümüz varan bir. Güç küpünü kaç tane toplayabilecek bakalım.
Ben adam öldürmeyeceğim. Güç küpü toplayacağım.
Sen bilirsin, hesaplaşmaya kalamazsın ama adam öldürünce de güç küpü kazanıyorsun. Onu söyleyeyim.
Biliyorum. Şu an şu ortada bir sürü var.
Arkadaşlar size bir tüyo vereyim. Ortadakileri hemen gelirseniz adamları çabuk öldürürsünüz. Güçleriniz bir de artar. İlk önce kendinizinkileri öldür.
Şu an şunu öldürmem lazım.
Evet, hani öldürmeyeceğim diyordunuz.
Rosa.
Esma Hanım hani öldürmüyorum diyordunuz.
Hanım deme. Çocuğum.
Adam
Git lan. Öldürdüm tamam.
evet, hesaplaşmaya kalmayacağım dedim.
Kaldım. Kaldım.
Kaldım. Kaldı ama.
Tek kişi öldürerek kaldım.
Hakikaten kaldı. Şimdi aha, kolay bir oyuncu geldi.
Aha. Evet tamam.
Ulti kullanacağım.
Bana göre. Ultiyi boşalt. Tamam.
Hadi bakalım. Bu turdan sonra da ben oynayacağım.
Hashtag zombies by me.
Ultisi var.
Evet, onun da ultisi var.
Boşa harcadım tamam.
I like someone so attacking.
Nasıl lan?
Ya niye boşa harcıyorsun? Bizi öldürecek ama. Ne yapayım?
Time to update my blog.
Hadi git be adam, git tamam. Abi özür dilerim.
Belki barış istiyor. Böyle ben bazen öyle yapıyorlardı. Bazıları iyilik yapıyordu.
Ama öyle oluyor.
I can finally breathe
Öleceğim,
Ha, canı gidiyor.
again.
öleceğim, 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 öleceğim.
Çabuk hadi çabuk öldür.
Nerede, nerede?
Orada.
Ya dibine girmiş.
Yes, öldürdük.
Kazandık.
Sonunda.
Kazandım. Evet kazandık çünkü.
Evet.
Time to update my blog.
Kaç yüküm vardı?
Ne?
9.
9 can.
Şimdi sen oyna.
I'm so overpowered about this.
Hadi bakalım.
Evet, sıra bende arkadaşlar. Heyecanlıyım. Esma ne yaptın?
Ne yaptı?
Ben yanlış karakterle girdim.
Yanlış karakterle girmedik. İkimiz de aynı karakterle oynayacağız ki şey olsun diye. Adı nedir onun? Hulk olsun.
Ben Hulk'la oynamak istiyorum
I'm only here for the
Ha?
ya.
trophies.
Ben Hulk'la oynamak istiyorum.
Have some zombies by me.
Hulk ne? <laughs> Frank var.
Frank işte. Ben adını unutuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Frank'ı Hulk diyor. Böyle bir şey olamaz.
Arkadaşlar karıştırıyorum. İnsanlık hali karıştırabilirsin. Yanlış yere gittik. Lan geldi, hayır.
Abi bir tane şey almış.
Hayır, bir sürü kişi geldi buraya. Eyvah. Naneyi yedim arkadaşlar.
Öleceğim.
Cidden naneyi yedim.
Am I totally not getting a friendship bracelet?
Cidden yedim.
Bir daha bir.
2 idi. 3 olacaktı.
Cezam geliyor şu an. İlk cezam.
Cezamı.
Ben çok öleceğim. Çünkü aynı karakterini oynadığım için.
Oh, does someone here unfollow me?
Arkadaşlar cezayı seçtik. Elmas kap soy
Elmas kapmacayı da 9 tane falan alacak.
hayır 90 değil,
Elmas.
soygunu bir kazanmam lazımmış öyle dedi.
Soygun mu? Elmas kapmaca.
Evet soygun.
Soygun elmas kapmaca diyorum ya. Dur bekle. Bu harita çok güzel bir harita.
Evet haritası güzelmiş cidden.
Haritayı güzel yapmışlar.
Evet. Hadi başlıyoruz. Ay kazanmam lazım yoksa bir daha ceza yerim.
Yersin evet. 9 tane falan.
Hayır kazanmam lazım, kazanmam lazım dedin ya.
Yersin soygun.
Soygunda da 9 tane elmas da kazanamaz yani. Soygun direktman kazanmam lazım.
Aynen. Hadi bakalım.
Ya, haritası bayağı güzeldi.
Kazanmazsan bir ceza daha yer. Bu küçük zeka.
Evet.
Ceza.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Değişik değişik bir sesler var. Ay çok korkuyorum arkadaşlar.
Am I
Korkuyorum.
Allahu Ekber geliyor arkadaşlar, geldi.
totally not getting a friendship bracelet?
Gebertti beni ya.
Hadi ben Kaçışı.
Evet arkadaşlar, Edgar'ı alamadık.
Hashtag I'm so gonna win everything. We're feeling so attacked right
Allah geliyor. Saklan saklan. Canım dolması lazım arkadaşlar.
Ses gelirse bu arada özür diliyorum. Oradan vuruyor ama
Edgar geliyor.
Gotta get rid of that smell.
Aha öldürdüm lan. Yes. Hayır geliyor. Olamaz. Arkadaşlar çok kötü korkuyorum. Böyle bir de ben kıza alışkın değilim.
kız karakteri almışım. Böyle bir şey olabilir mi?
Ne yapayım, ben kız mıyım Esma'cığım?
Karakterin kız erkeği yok ama sen bilirsin.
Gotta get rid of that smell.
Hayır, kaybettim.
O orada vuruyor. Sen geçmiş orada vuruyorsun.
Ben görmedim. Hayır. Cezam ne şimdi Esma?
Hayır.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag hater.
Arkadaşlar cezayı
Ben cezayı verdim. 3 tane şınav çekeceğim. 1, 2, 3 şu anda gerçekten çekiyor. 3 tane.
Ağır mı bu ya?
Abi. Tamam.
Evet arkadaşlar, cezamı çektim. Şimdi bu sefer ben karakterimi değiştirmek istiyorum yani. Kız karakteri alış.
Karakterini değiştirmeyeceksin.
Neden mi?
Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.